Sarıçam Evliya Çelebi Uygulama Oteli ismini Evliya Çelebi Seyahatnamesi adlı eserin yazarı Evliya Çelebi'den almıştır. Seyahatname adlı eserinde Adana kültürüne dair yapmış olduğu vurgular yol haritamızı oluşturmuştur. Sarıçam Evliya Çelebi, Turizm Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi bünyesinde döner sermaye yönetmeliği çerçevesinde işletilen uygulama otelimiz 4 Ocak 2016 yılında faaliyete geçmiştir. Nezih bir lokasyonda bulunan otelimiz, Çukurova Üniversitesi'ne 3 kilometre uzaklıkta olup Adana Şehir Hastanesi'ne yürüme mesafesindedir. Geniş bir otopark alanına sahip olan otelimiz 33.000 metrekare alan üzerine kurulmuştur. Otel genelinde ücretsiz Wi-Fi mevcut olup klima, televizyon, minibar ve kasa her odada standart olarak bulunmaktadır. Uygulama otelimiz 45 oda, 90 yatak, 2 adet restoran, 1 ana mutfak, 1 adet toplantı salonu, 1 adet de çamaşırhane birimleriyle, usta öğreticiler ve okulumuz öğrencileriyle hizmetini entegre yönetim sistemiyle sürdürmektedir. Mesleki yeterliliklerini tamamlamış usta öğreticilerimiz, mesleki bilgilerini ve tecrübelerini okulumuz öğrencilerine aktarım yapmasının yanında, öğretmenlerimizin ve alan şeflerimizin öncülüğünde güçlü akademik altyapısıyla öğrencilerimizi geliştirme çabası içerisindedir. Sarıçam Evliya Çelebi, Turizm Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, Döner Sermaye İşletmesi Uygulama Oteli 2024-2028 stratejik planı ile turizm sektöründe bölgenin ve ülkenin rekabet gücünü artıracak nitelikli eleman yetiştirmek ve takım ruhu içinde tüm çalışanlarla birlikte üstün hizmet kalitesinden vazgeçmeden çevre duyarlılığı anlayışıyla misafir memnuniyetini aile sıcaklığında hissettirecek örnek bir tesis oluşturmak yolunda vizyonuna devam etmektedir.